Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer basınımızın çok güzel üyeleri, kıymetli başkanlarımız, belediyemizce düzenlediğimiz kahvaltı programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün burada sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti de ben ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde inşallah Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan kapısı, Ensar şehrimizin evladı, ünlü düşünür Cemil Meriçler'in büyüdüğü Atçana ile köklü tarihine de ışık tutan bereketli topraklarımıza, ilçemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bir araya gelmemize vesile olan ikincisini düzenlediğimiz geleneksel Cemil Meriç İrfan ve Sanat Günlerinde İnşallah elli yazar, yetmiş stand ve yüz yayın evinde ilçemize de inşallah Cuma günden itibaren ağırlayacağız. yirmi beş Kasım on bir Aralık tarihlerinde düzenlenecek olan söyleşiler ve imza günü etkinlikleriyle çocuklarımızı, gençlerimizi yediden yetmişe herkesi de bir araya getirmeye çalışacağız inşallah. Programın açılışını Cemil Meriç Kültür Evi'nde saat on dörtte yapacağımız İrfan ve Sanat Günlerinde siz kıymetli basın mensuplarımızı da aramızda görmek istiyoruz. Katılımınız ayrıca bize de güç katacaktır inşallah. Tabii ilçemizde bugüne kadar yapmış olduğumuz değerli çalışmalarda emeğe geçen Cumhur İttifakı'nın çok kıymetli teşkilatları, başkanlarımız, belediyedeki emektar kardeşlerimiz, mesai arkadaşlarıma da ben buradan da çok teşekkür ediyorum. Tabii ki şu anda bulunduğumuz bir noktada şu anda Millet Bahçesi olarak düzenledik. Vatandaşlarımıza da çok güzel geri dönüşler olduğuna da inanıyoruz. Diğer hizmetler de inşallah biraz sonra yayınlayacağımız kısa bir videoda sizlere de göstermek istiyorum. Ben tekraren gelişinizden dolayı tüm arkadaşlarıma ilçem adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun efendim.
Ben geçebileceğim mi? Canlı yayındayız. Evet, Alfa Basın seyircileri, Reyhanlı'dayız. Cemil Meriç etkinliğine e, Cuma günü başlıyor başkan dediği gibi. E, Reyhanlı'da güzel yerler var. Şu an slide yapılacak. Slide'ı da çekip e, canlı yayını sonlandıracağız. Evet, hazırlık. Gördüğünüz gibi e, Reyhanlı'da güzel bir gölet, bahçe, e, Reyhanlı'nın özelliği, güzelliği bu. Evet. Gördüğünüz gibi Reyhanlı'da muhteşem. Evet.
Reyhanlı büyük emanet. Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan serhatı. Toprağında bereket, sofrasında bolluk. Coğrafi işareti tatlarıyla kültürünü nesilden nesile aktarıyor. Doğası köklü, insanı sizden. Ensar şehrimizin evladı, ünlü düşünür Cemil Meriçlerin büyüdüğü. Tunç çağında Muhiş Krallığı'nın başkenti Atçalay'la köklü tarihine ışık tutuyor. Reyhanlı, bereketli topraklarından sanayisine, hayvancılıktan gastronomisine kadar Hatay'ın lokomotif sınır ilçesi. Vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verebilmek için her geçen gün araç envanterimizi genişletiyoruz. Reyhanlı'mız yıllardır hasret kaldığı doğalgaza kavuştu. yirmi bin metrekarelik alana yapılan otogalericiler sitesiyle galericilerimiz rahat bir nefes aldı.
Altyapısı tamamlanan sorumluluk alanımızdaki yollarımızı sıcak asfaltla buluşturduk. Vatandaşlarımız kapalı pazar alanlarıyla alışverişini daha sağlıklı bir şekilde yapıyor. Ekiplerimiz gerekli denetimlerini gerçekleştiriyor. İnşaatı devam eden Reyhanlı Belediye'mizin de destekleriyle hayat bulan O S B istihdama katkı sağlayacak. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinde Reyhanlı'mıza iki yüz elli konut kazandırdık. En kısa zamanda temelini atıp çalışmada sona gelindi müjdesini vereceğiz. Reyhanlı'nın tarıma elverişli olmayan alanını belirleyerek oluşturduğumuz elektrik üreten güneş enerji sistemleriyle hem tasarruf sağladık hem de belediyemize kaynak oluşturduk. Reyhanlı'nın vizyon projesi G E S. Reyhanlı Belediyesi Millet Bahçesi belediyemiz eliyle hayat bularak hemşehrilerimizin nefes alacağı, ailesiyle rahatça vakit geçireceği alanları yeniden inşa ettik. Millet Bahçemiz yaklaşık yüz bin metrekare alan içerisine kurulu olan otuz iki bin metrekare doğal göl alanına sahip. Yenişehir Gölümüzün kıyısında bulunan eski adıyla Göl Gazinomuzu genel bakım ve tadilatını yaptık. Reyhanlı Belediyesi konuk evimizde Reyhanlı'nın misafirperverliğini sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. iki bin metre bisiklet yolu, dış çekim platosu, şelale, yedi yüz elli araçlık otopark, çocuk oyun alanları, kale taşı duvarları, çim ve piknik alanları, yüzlerce ağaçla takviye ettiğimiz doğal alanlarıyla ilçemizde sosyal hayatı da canlandırdık. Kent ormanımızda üç bin beş yüz ağaç, piknik alanını da yine ilçemize kazandırdık. İlçe geneline yerleştirdiğimiz elli giysi kumbaramızda tekstil atıkları geri dönüşüme kazandırılıyor. Doğa dostu belediyemizle hedef sıfır atık. Yüzme bilmeyen kalmasın projesi kapsamında çocuklarımız yüzerek keyifli vakit geçirirken sosyal aktivite alanlarımızda hemşehrilerimizin yaşam standartlarını yükseltiyoruz. Reyhanlı Belediyesi sosyal tesisinde hamam, sauna ve fitness da yer alıyor. Reyhanlı'nın dokusuna uygun mescitler inşa ettik.
Gençlerimizin spor aktivitelerini gerçekleştireceği halı sahaları kırsal mahallelerimize kazandırdık. Spor, sanat ve kültürel aktiviteleri her zaman önemsedik. Bugünün gençleri ve ülkemizin geleceği için eğitimi desteklemek önceliğimiz. Geleneksel olarak yaptığımız Cemil Meriç Kitap Fuarı ve Hatay'da bir ilk olan derslere ve hem de sınavlara destek dijital eğitim platformumuz Reyhanlı'lı gençlerimizin hizmetinde. Sevdamız Reyhanlı. Mehmet Hacıoğlu, Reyhanlı Belediye Başkanı.